Ya işte ondan sonra adamlar böyle Survivor göndermesi de yaparlar. Ya daha dalga geçecek hiçbir şey kalmadı ya. Fenerbahçe'yi ne hale getirdiniz be?
Bitir. Bak çok net konuşuyorum. Fenerbahçe derhal seçime gitmeli. Geleceğin yirmi senesini kurtarmak istiyorsa Fenerbahçe derhal seçime gitmeli abi.
Bak seçime gitmeli de Ali Koç aday olmamalı.
Ali Koç aday olmamalı. Birazcık Fenerbahçe'yi sevdiysen, bak başkanlık yaptın. Ondan önce Aziz Yıldırım'ın yanında yine değil mi? Başkan yardımcılığı, yöneticiliği yaptın. on beş yirmi yıldır camianın içindesin. iki bin on sekizde formamıza sponsor olmadın. Canın sağ olsun ama iş zora gelince öyle oluyor genelde biliyorsun. Kimse olmaz ortalıkta. Mahmut Uslu ile Ali Koç sponsorsuz formayla, Aziz Yıldırım'la Mahmut Uslu sponsorsuz formayla, hiçbir logosuz formayla o seneyi kurtarmışlardı. Helal olsun. yirmi senenin hatırına Ali Koç lütfen artık seçime git ve aday olma. Bu Mourinho, Mourinho'dan bir an önce kovun.
Ama bir şey söyleyeceğim. Bak abi ego, ego, ego abi ego. İkisi de egoist. Bildiğin ego. Der mi ya Ali Koç kendine yedir mi? Ben Fenerbahçe başkanlık yaptım. E, şampiyon oldun mu? Olamadım.
Abi olamaz ki.
Çok başarısızdı.
Hiçbir zaman olamaz.
Olacak abi olacak. Diyor ki adam ben bunu başaracağım. Ben bunu yapacağım. Adamda ne mantalitesi var biliyor musun? Koç ailesinden gelen başarı mantalitesi var adam. Tamam Koç ailesi başarılı bir aile. Hani işinde gücünde bayağı başarılı bir aile. Ama her alanda sen başarılı olamazsın. Bazen yukarıdaki isteyecek, o verirse verir. Anladın?
İns- İnsan her alanda her şeyi başaramaz abi. Bunu da beceremedin işte.
İşte, işte bunu kabullenememek olay zaten. O yüzden sekiz yıldır, yedi yıldır böyle.
E de bura çiftlik mi burası abi? Bura koca çınar ya burası. yüz on yedi yüz on sekiz yıllık camia ya.
Çiftlik değil. Adamlarını yerleştirmiş, o seçiliyor.
Ya böyle bir
Adamları var, o seçiliyor.
böyle bir şey olamaz abi. O adamlara da yazıklar olsun kardeşim. Bugün statta ağlıyor insanlar. Gerçi onu destekleyen insanlar hayatında hiç ağlamamıştı ki Furkan. Adam loca almış iki yüz bin T L'ye. Adam artık para, yani adamın hayata dair bir sorunu yok ki. Niye ağlasın ki? Ben Ali Koç'a soruyorum.
Ya gidiyor orada oturuyor işte.
Hayatında hiç ağlamış mıdır mesela? Hiç üzülüp bir şey ağlamış mıdır sence? Anlıyor mu yani o duyguyu?
Ben
Bugün sahada üzülen beş altı yaşındaki çocukların hissettiği duyguyu anlayabilecek hayatında ne yaşamış ki?
anlasaydı şu anda yeni bir umut olurdu. Derdi ki o çocuğa ben istifa ediyorum. Kusura bakma senin bu kadar e, yeni ge- ufacık bebeliğini gençliğini çaldım. Tamam. Sen sana yedi yıldır da şampiyonluk gösteremedim. Kusura bakma. Tamam mı? Ben istifa ediyorum. Derse o çocuk umudu, umudu olur o çocuğu. Der ki Fenerbahçe yeni, yeniden bir şey oluyor Fenerbahçe.
Demez. Mourinho ile devam edeceğiz dedi.
E sen demiyorsan Mourinho ile devam ediyorsan bak eğer Mourinho ile devam edecekse Seneye şampiyonluk yetmez. Seneye UEFA ya da konferansı da alacaksın. Tamam. Öyle tek şampiyonluk olmaz. Eğer sen Ali Koç olarak diyorsan ki ben başarılı oldum dedirtmek istiyorum diyorsan sadece lig şampiyonluğu olmaz. Üç kupayı da alacaksın. Süper Kupa, Türkiye Kupası, ondan sonra şey e, Lig Kupası, yanına bir de konferansa ekleyeceksin. Onu da aldım diyeceksin. Sen eğer madem egon var diyeceksin ki ben bunların hepsini alacağım. Ve alacaksın da. Mourinho ondan sonra çıkıp diyeceksin ki bakın Mourinho'yu istemiyordunuz geçen sene. Bir sürü eleştiri vardı bana. Ben Mourinho ile dört kupa aldım arkamda. Bunu diyeceksin. Ama sen yine saçma sapan transferler, yine böyle aptal aptal adamları getirirsen eğer başa, yine aptal aptal adamları yine getirirsen başa olmaz. Olmaz. Futbol cahili adamlar Türkiye'deki futbolu bak. Türkiye'deki futbol her zaman söylüyoruz. Dünya futboluyla eşdeğer değil. Dünya futboluyla eşdeğer değiliz.
Farklı bir lig.
Evet, burasının dinamikleri farklı. Her ligin dinamikleri farklı değil bak. Bak her ligin dinamikleri farklı değil. Neden biliyor musun? Her ligin dinamikleri farklı olsa her sene Bayern Münih şampiyon olmaz. Tamam mı? Her sene eee, işte Benfica şampiyon olmaz. Sporting ya ya Benfica olur ya Sporting olur, anladın mı? Ama burası öyle bir lig değil.
Abi bu ligi en iyi Ali Koç biliyor. yirmi senedir bu, yirmi beş senedir bu, değil mi? Bu Türkiye'desin sen abi. Rakibin ne yapıyor her sene kardeşim? Ne yapıyor? İzle.
Ali Koç bilmiyor. Ali Koç da bilmiyor.
Yanındakiler de bilmiyor. E kardeşim ne duruyorsunuz o koltukta ya?
Ali Koç çok iyi ekonomi bilir. Tamam mı?
Tamam gelsin ekonomi versinler ona.
Heh, ekonomiyi bilir.
Kulübün ekonomi işlerine o baksın.
Yani firma firma gibi yönetmeyi istiyor, anladın mı?
Firma değil kardeşim burası. Duyguları var bu insanların ya. Burada bir kitle var.
Şirket değil. Fenerbahçe şirket değil. Fenerbahçe futbol kulübü. Yani Fenerbahçe spor kulübü ama futboluyla önemli şu anda.
Aynen öyle. Ya Ali Koç, aynen.
Basketbolu çok güzel. Futbolu da aynısını istiyoruz.
Ali Koç yedi sene boyunca değil mi? O diyorsun ki holdingi var, şeyi var. yedi sene başarısız olmuş. Hangi çalışanı var Ali Koç'un? Hala kovmadı. Bir söylesin görelim. Ya bu kadar başarısızlık olur mu? Bir sene, iki sene, üç sene. Ya Beşiktaş altı ayda hoca başkan kovdu kardeşim. iki tane kupası vardı. Galatasaray iki yıl şampiyon oldu. Bu sene Dursun Özbek, Eşref Hamamcıoğlu seçime giriyor. Ya bu nasıl vizyon?
yedi senedir aday çıkmıyor ya. Çıktı sonunda gene yok. Seçime gitmeyeceğim. Ya bu neyin egosu? Ya bir şeyi de başarama kardeşim. Hayatta her şeyi başaramazsın Ali Koç. Ya yönetemiyorsun. Liderlik vasfın yok. Bak liderlik başka bir şey. Yok abi yok, ne takıma bir, bir ya Ekbe Yudoğlu Aziz Yıldırım'ın YouTube'da bir videosu var. Fenerbahçe Avrupa şampiyonu olduktan sonra. Bir o baba o samimiyetine bak. Bir de bu Ali Koç'a bak. Ya Ali Koç'ta o yok abi, o samimiyet, o liderlik yok baba. Yok, olmaz.
O babacan ta- o babacan tavır yok.
Ego var çünkü. Yok ya. Hiçbir zaman olmaz.
Bunlar makina değil. Futbolcular makina değil.
Aynen öyle.
Onları onlara motive edeceksin. Sen başkansın. Onlar düştüğünde sen de düşmeyeceksin. Sen kaldıracaksın onları. Teşvik primleriyle kaldıracaksın. Gerekirse sadece sözlü onları uyararak, tehdit ederek kaldıracaksın. Olmadı yumuşak kalplerine dokunarak kaldıracaksın. Yani bir şekilde sen kaldıracaksın. Liderlik budur. Sen Fenerbahçe'nin lideri değilsin.
Ya sen değil. Ali Koç Fenerbahçe'nin lideri değil. Ya bir yedi yıldır bir kere, iki yıldır değil mi Tadiç Dzeko var. Ali Koç da Tadiç'in baş başa görüşürken bir görüntüsü var mı mesela? Hiç gördün mü?
Bir tek bir tek işte şey var, bir kare çekmişlerdir.
Dışarıda vardı.
İşte böyle el tokuştururken ya başkan ne haber ya falan filan.
Ha. O. Yok. Ne bileyim ikisi şöyle yürüyor, Tadiç'le konuşuyor da Dzeko'yla hoş motivasyon yok abi. Böyle bir vasfı yok bu Ali Koç'un. Fenerbahçe'de başkan olamaz. Rica ediyorum seçime git. Bu Mourinho'nun parasını vereceksiniz bak. Eğer kovacaksa bu adam verin parasını, kulübe borca da sokmayın.
Fenerbahçe'den de değil. Aynen öyle. Cebinizden verin.
Cebinizden bu kulüp Mourinho'nun parasını verip yollayacaksanız yollayın. Seneye de eğer bu adam kalacaksa diyeceksin ki kardeşim Szymański'si, En-Nesyri'si, Dzeko'su, Tadic'i, Çağlar'ı, Mert Hakan'ı, Samuel'i, yok o Diego Carlos'u, bunlar gidecek. Sana bir takım kuracağız. Var mısın yok musun? Ama derse bak orada Ali Koç'a yine. Tadic bir sene daha kalsın. En-Nesyri benim oyuncum. Szymański'den üç tane istiyorum. Hemen yolluyorsun abi. Demek ki baba bu adam anlamıyor bak. Bu adam anlamıyor Mourinho abi. Israr ediyor.
Aynen öyle.
Hatalarında ısrar ediyor.
Mourinho'nun bugünkü suratını gördün mü Mourinho'nun bugünkü suratını? Maçtaki suratını gördün mü? Ya diyor ki, diyor ki ben her şeyi biliyorum ama burası benim için sanki iyi değil. Yani ben her şeyi biliyorum ama bunlar beceremiyorlar. Hakemler yüzünden. Öyle bir egoist duruşu vardı. Öyle bir egoist duruşu.
Ya bir derbide senin bir, bir hangi derbide hükmettin? Galatasaray'dan üç yedin, bugün yedin. Oyun hükmün yok, oyun gücün yok, oyun taktiğin yok. Hakem de hakem. Bekliyor ki hakem böyle hafif bir hata yapsın da bütün kulübe fırlasın. Maç sonu da sezon başından beri hakemler belliydi, şampiyon belli. Ya böyle koca Mourinho bu mu ya?
Abi bu mu bu mu? Ya bugün sen soruyorum Prenslerin Çağlar Szymański oyundan alıyorsun. Taraftarın önüne atıyorsun bilerek. Ya bütün sene bilinçli yaptı.
Cenk'i atıyorsun. Cenk'i de taraftarın önüne atıyorsun.
Evet.
İrfan Can Kahveci'yi de taraftarın önüne atıyorsun.
Aynen öyle. Şark kurnazı mısın kardeşim sen? Burası Fenerbahçe ha. otuz milyon taraftarı var.
İrfan Can. Yazık ettiniz çocuğa İrfan Can'ı. Bu sene dese ki ben gidiyorum diye haklı çocuk. Yazık ettiniz İrfan Can'a.
Gider. üç sene sözleşme yaptınız.
İrfan Can'a.
Korktunuz gidecekti Galatasaray'a ya da Trabzon'a, Beşiktaş'a. Gel İrfan sözleşme yapalım. Hoca da oynatmıyor. Kariyer bitirme. Mourinho kariyer bitirmedir ya. Futbolcuların kariyerini bitirdi abi.
Evet.
Bak Djiku Beka tandeminden vazgeçti. Bak sayalım seninle hataları. Geçen senenin en iyi iki oyuncusu Djiku Beka'yı kesti attı.
Ya Szymański geçen sene kaç kaç ya geçen sene ne kadar oynuyordu ya?
Çağlar'a.
Ya Szymański neydi ya? Neydi ki ne oldu yani Szymański?
E, Ferdi'yi yolladın. Samuel'i bozdun. Djiku Beka'yı bozdu mu? Bozdu. Fred kaldı bu. İsmail de oradan bozdun. Tadic'i solda oynadın.
Oosterwolde sakatlandı.
Ha.
Mert Müldür oraya koydun.
Aynen. Tadic'i soldaydı. Bu sene hiç solda neredeyse oynatmadın. İrfan Can sağdaydı. Herif her sene kulübeye oturttun. E yine Dzeko, Tadic, Szymański'ye kaldı koca Fenerbahçe.
Ya
Maximin'i dışladın. Talisca'yı sezon başı istemedin. Sonra sıkıştın köşeye.
isimlerden o kadar o kadar bıktım ki bak mesela desen ki ben sana, sen bana desen ki şimdi Szymański, Tadic, Dzeko.
Gelsin. Yazıklar olsun.
E, derim ki E Y T'ye çeyrek kala. Yani yani Szymański bak Szymański'yi farklı tut. Dzeko Tadic desem bana ben derim ki iyi iyi yani iyi. Seneye zaten futbol bırakırlar. Bu sene zaten futbol bırakacaklar. Tadic hiç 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 korku yok bak hiç korku yok. Ama ben desem ki şimdi sana Osimhen desem dersin ki ulan Burak Yıl Burak Burak Yılmaz bak <laughs> Burak Yılmaz değil. Bu eee Burak'la Osimhen desem.
Abi işte fark orada. Ya ben sana özetliyorum ya. Bu ligde şampiyon olmak istiyorsan önde pres yapacaksın. Fizikli forvetin olacak, doğru mu? Rakibi ısıracaksın. İlk kırk beş dakikada maçı bitireceksin. Öyle bir kadro kurması lazım Fenerbahçe'nin.